Merhabalar. Allerjiyle Yol Hikayeleri serimizin bugün üçüncüsündeyiz. Bugün sevgili Melih Bey bize eşlik edecek. Kendisi benim çok kıymetli bir hasta. Bugün konuşacağımız ve dikkatleri çekmek istediğimiz konu selvi alerjisi. Saman nezlesi, bahar nezlesi, çayır polenleriyle oluyor ve Mayıs-Haziran aylarında oluyor ama aslında alerjik nezlesi Şubat-Mart gibi başlayan hastalarımız var. Bu hastalarımızda da kendi bölgelerine göre bazı ağaçlar ön plana çıkmakla birlikte Ankara bölgesinde bu civarda selvi ağacı çok ciddi bir alerji yapıyor ve biz bu sene bunu çok yaşadık, çok gördük hastalarımızda. Onun için buna dikkati çekmek için ne zaman ne şikayetler olursa acaba bundan şüphelenmeli hastalarımız diye Melih Bey ile birlikte bunu konuşalım istedik. Hoş geldiniz Melih Bey.
Merhabalar hocam.
Nasılsınız?
Sağ olun. Çok teşekkürler. İyiyiz.
Sağ olun.
Ee, ben Melih. otuz yedi yaşındayım.
Hı hı.
Tatlı bir kızım var.
Evet, güzel.
<laughs> Kamu personeliyim.
Allah bağışlasın.
altı yıldır falan Ankara'da yaşıyorum.
Çalışıyoruz.
Aynen Ankara'da çalışıyorum hocam.
Ankara'da yaşıyorsunuz. Daha önce neredeydiniz?
Evet. Daha önce Kıbrıs'taydım. Çeşitli çeşitli illeri geziyoruz görevimiz gereği.
Göreviniz gibi. Peki şimdi siz bana sanırım Mart ayında geldiniz.
Evet.
Biraz şikayetlerinizden bahseder misiniz?
Şimdi Mart ayının başında açıkçası eşimin de birazcık da yönlendirmesiyle ve şikayetlerin ona daha çok yansımasıyla ben sizlere başvurmak durumunda kaldım.
Hmm.
Bundan e, gece saat iki buçukta kalkıp hapşurmalar, gün içerisinde iş yerinde ve iş dışında işte spor yaptığım zamanlarda vesairede şiddetli ve arka arkaya.
Şikayetleriniz başladı.
Yani hiçbir önümü göremeyecek şekilde.
Ne zaman başladı bu? Bu sene ne zaman başladı?
Bu sene Şubat ayının son günü ve Mart ayının direkt birinde ikisinde çok şiddetli olarak başladı.
Başladı. Yani mesela Şubat'ın birinci haftası bir şey yoktu. İkide de yoktu.
Yoktu, yoktu aynen.
Peki siz mesela önce bunu böyle grip falan gibi zannettiniz mi ilk başladığında? Hani acaba bir grip mi geçiriyorum?
E, bundan iki sene öncesinde bir, evet bundan iki sene önce bir doktorumuz bana alerji olduğumu söyledi ama hani tespit aşamasında hiçbir şey yapılmamıştı.
Öyle bir algınız oldu mu? Hmm.
Sadece bir ilaç ve burun spreyi verilmişti.
Muhtemelen muayene bulgusuyla söyledi.
Evet, evet sadece şeyde, kızın da şikayet vardı.
Kulak burun boğaz hekimi. Hmm.
Şikayet olunca biz de muayene ettim ve de ben de aynı yakın tepkileri verince vücudum dedi sizde de alerji var diye söyledi ve iki ilaç verdi.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Birisi hap, birisi de burun spreyi şeklindeydi.
Kızınızda da alerji var sanırım, değil mi?
Evet, o da alerji.
Hı.
Alerjik rinit diye şey yaptı ama onu da bilmiyorum. Belki e, ayrıca bir tespiti varsa bilemiyorum. Onu yaptırmadık ama onu da dönem dönem e, geniz akıntısı ve aynı şekilde alerjik.
Hı hı. Kaç yaşında kızınız?
sekiz yaşında şu anda.
Sekiz yaş.
Aynen. Tabii daha öncesinde çok fazlaydı ve kulağa vuruyordu. Şu anda iyi ama tabii geniz akıntıları devam ediyor.
Hı. Siz alerjik olduğunuz için kızınızın alerjik olma ihtimali var.
Evet, muhtemelen. <laughs> Aynen.
E, alerjisi olan bir ebeveynden doğan çocukta bir ebeveyn alerjikse yüzde kırk altmış gibi çocukta da alerji olma olasılığı var.
Hı hı. Aynen.
Sonra sizin şikayetiniz?
Daha sonrasında işte ben sürekli hapşurmalar, hani iş yerinde durup dururken hapşurmalarım, geceleyin kalkıp Gece iki buçukta üçte kalkıp aniden hapşurmalar, hani arka arkaya çok ilginç bir Eşim de her gün kalkıp bugün doktora git, bugün doktora git şekli şikayetleri çok bulunuyor da benim de hani uyku kalitem gece olmadığı için, kalkıp hapşurduğum için gündüz iş yerime yansımaya başladı açıkçası.
Evet, o, o çok ilginç değil mi? Böyle düşününce hani gece kalkıp hapşurmak, her şey uyurken. Hah.
Gündüz hapşurmalarım aynı şekilde normal birisiyle konuşurken bile konuşmam kesiliyor. İşte e, malum biliyorsunuzdur, hastanızdan duymuşsunuzdur. Hapşurma öncesi dönemde mesela hapşurmayı bekliyorsunuz. Hapşurayım da rahatlayayım diye bekliyorsunuz açıkçası.
Evet, evet. O çünkü önce böyle bir gıdıklanma gibi bir şey geliyor değil mi?
Evet. O his çok kötü.
Öncesinde.
İnanın yani böyle burnunuzu çok e, şiddetli bir şekilde kaşımak istiyorsunuz.
Çok rahatsızlık verici. Hı hı.
Hani normal günlük rutininizi bile gerçekleştiremiyorsunuz.
Evet, yaşam kalitesini çok etkiliyor, iş performansınızı, uykunuzu.
Gerçekten çok rahatsız edici. Evet, evet. Aynen. Maalesef.
Peki, e, mesela dışarı çıktığınızda artıyor muydu şikayetleriniz? Öyle bir gözleminiz oldu mu?
Evet, şimdi e, spor yapıyorum dedim.
Hı hı.
Sporu açık havada yapıyorum ben.
Hı.
Açık havada yaptığım yerde öğlen saatlerinde daha çok yapıyorum.
Hangi saat diliminde yapıyorsunuz? Öğlen. Hı.
Hani bir saat, bir buçuk saat civarında bir kalıyorum. Bazen ilk gittiğimde spora başlamadan önce başlıyor. Ama onun öncesinde iş yerinde de gerçekleşebiliyor. Özellikle hapşurmalarım, burun kaşıntım.
Hı hı.
Ama ben tabii günlük rutinimi pek bozmak istemeyen birisiyim.
Zaten o zaman bunun çok da alerjiyle ilişkisinin de çok hani birisi demiş size bir hekim alerjiniz olabilir diye ama o sanki daha tam hedefini bulmamış o sıra gibi.
Yok, farkında değilim. Evet. Var. E, aynen. Evet, evet. Yani ben açıkçası tam tespit amacıyla geldim.
Hı hı.
Ee, öğlenleyin gittim mesela spor sonrası da geri dönüşte, spordan geri dönüşte de yine aynı şekilde.
Hı. Yani dış aktivite yaptığınızda artmaya başladı.
Evet, daha çok artmaya başladı.
Eve kadar taşınan bir şikayet. Gece uykuya kadar taşınan bir şikayetiniz olmuş.
Evet, evet, maalesef, maalesef.
Peki beraberinde böyle gözlerinizde kaşıntı, yanma, sulanma oldu mu?
Evet, gözlerimde, göz çevremde, gözümün iç kısımlarında e, kızarmalar.
Hı.
Zaten e, burnumu sürekli kaşıdığımdan ve silme ihtiyacı olduğundan dolayı burnumun etrafında işte hani egzama vesaire silmeye bağlı yaralanmalar bile oluyordu açıkçası.
Hı hı. Hı hı. Evet, çok rahatsızlık verici.
Aynen. Hani geniz akıntım zaten e, oluyor. Mesela geniz akıntım artıyor o dönemde. Onu biliyorum.
Burun tıkanıklığınız oluyor muydu?
Burun tıkanıklığı da oluyor tabii ki. Aynen.
Geniz akıntısı, burun tıkanıklığı, hapşırma ve kaşıntı.
Evet. Evet.
Burun öne akma oluyor muydu?
Öne akma az. Ama diye daha çok.
Az oluyor.
Çünkü geniz akıntısı var.
Kulaklarınızda bir şikayetiniz oldu mu?
Kulaklarımda hiç şikayet olmadı.
Bir şey olmadı. Bazen çünkü otit olabiliyor.
Evet. Evet. Küçük yaşta vardı ama hatırladığım kadarıyla.
Ee, sinüzitiniz var mı? Böyle şuralarda ağrı, burada zonklayıcı ağrı, koyu renk burun akıntısı.
Sinüzitim yok. Yok. Öyle bir teşhisim de yok.
Peki burun akıntınızın rengi ne renkti?
Ağrım yok.
Hani azdı ama böyle şeffaf mı, renkli mi?
Azdı ama şeffaf renklenme olabilirdi.
Şimdi alerjik hastalarımızda genelde, e, şeffaf bir burun akıntısı görüyoruz.
Evet.
Hani enfeksiyonla ayırt etmek açısından hani grip gibi algılayan çok hastamız oluyor ilk başta.
Evet.
Bir de, e, mesela, m, alerjinin çok yoğun olduğu dönemlerde sarımsı yeşilimsi olabiliyor burun akıntısı veya genizden çıkan akıntı.
Hı hı.
Ama alerjik olan da gün içinde açılıyor rengi. Ama alerjik olmayıp enfeksiyöz kökenli o koyu renk burun akıntısı olduğunda o açılmıyor. Hani mesela sinüziti var diyelim işte veya grip Komplikasyon olmuş, artık üstüne bir şeyler oluşmuşsa hani bu şekilde ayırt edebiliyoruz.
Ha. Hı hı. Evet. Zaten hastalıkla da birlikte olduğunda eminim çok daha kötü olacaktır diye düşünüyorum.
Hmm. Peki sizin nefes darlığınız oldu mu?
Nefes darlığım hiç olmadı.
Hiç olmadı.
Evet, yani o konuda herhangi bir o zamanlarda da spor yapabiliyorum açıkçası.
Pırıl. Hı hı hı.
Onu etkilemiyor ama özellikle hapşurma ve burun kaşıntısı çok büyük etki yaptı.
Hı hı. Peki dediniz ki hani ayı ve yılın belli dönemlerinde, hangi dönemlerinde oluyor?
Evet. Yani, e, belki belli bir birikimin sonucunda da olabilir ama Mart'ın başında.
Mart'ın başı nereye kadar?
Evet, başlıyor. Yani Mayıs'a kadar uzayabiliyor bu süreç.
Mayıs'a kadar uzayabiliyor.
Aynen. Aynen.
Evet. Ee, biz bize geldiniz, konuştuk önce, öykünüzü aldık elbette.
O zaman da çok yoğundu.
Ondan sonra hatta şüphelendik bazı şeylerden.
Evet, evet.
Ondan sonra da testinizi yaptık.
<laughs> Dönemsel olarak.
Testinizde selvi ağacınız pozitif çıktı.
Evet.
Şimdi bu noktada izleyicilerimize bir bilgi vermek istiyorum. Selvi ağacı Ankara özelinde Şubat ve Mart aylarında çok yüksek oluyor. Özellikle bu senede aslında hala şu anda bu videoyu çektiğimiz gün bile yüksek. Her sene değişebiliyor ama e, aynen Melih Bey gibi böyle hani nezlesinin tipik belirtilerinin başladığı aylar genellikle Nisan on beş sonrası oluyor. Daha erken Şubat, Mart gibi şikayetlerimiz başlıyorsa Ankara bölgesi özel, aslında belki İç Anadolu denebilir. Selvi ağacı alerjisinden şüphelenmek gerekiyor. Çok alerjik bir bitki, ağaç ve gerçekten çok ciddi yakınmalara yol açabiliyor.
Evet.
E, alerji hekimlerinin de panellerinde muhakkak e, selvi ağacının ve diş budak hatta ağacının olması gerekiyor bu mevsim alerjisi için. Çünkü diş budakla da oluyor alerji, gördük hastalarımızda. Mesela panelinde olmadığı takdirde test negatif çıkıp sizin bu şikayetleriniz alerjik değil denilip de e, yaklaşılabilir.
Evet. Evet. Bir hastanede zaten ben e, bir test yapılmıştı.
E,
on setlik bir test yapılmıştı. Orada alerjime rastlanmamıştı açıkçası. Test yapılmıştı.
çünkü büyük ihtimal selvi ağacını içermiyordu. Onun için öykü çok önemli.
Evet, evet. İçerik önemli. Evet.
Onun için de aslında alerji hekimlerinin de polen takvimlerini çok iyi bilmesi gerekiyor.
Öykü. Evet.
Sizinle de paylaştık polen takvimini.
Evet, öğrendik <laughs> sayenizde hocam.
Ankara özelinde var bir polen takvimi. Ankara e, Polen Alerji Edu nokta T R adresi çok yarar gördüğümüz bir şey. Hatta ben e, ilk e, bu hastalarımız erken dönemde Şubat'ta Mart'ta gelmeye başlayınca şüphelenerek bir dakika bu bir alerjen temasını düşününce acaba ağaçlar mı deyip polen takvimine baktığım zaman selvi ve diş budağı görünce hızlıca aldım testleri ve ondan sonra da pozitiflikleri peş peşe seri halde yakalamaya başladık.
Evet. Evet. Görmüş olduk.
O yüzden e, İç Anadolu bölgesinde veya selvi ağacının bulunduğu bölgelerdeki yaşayan hastalarımız e, Şubat ve Mart aylarında her sene tekrarlayan e, burun akıntısı, hapşurma, kaşıntı, gözlerde kaşıntı, sulanma gibi yakınmaları varsa E, kendilerinde bu alerjinin olabileceğinden şüphelenebilirler, değil mi?
Hı hı. Evet. Evet.
Sizin öykünüzde şöyle bir nokta var. Bir e, çok değerli bir kulak burun boğaz hekimine gidiyorsunuz. Zaten ilk alerjiden de şüphelenen o oluyor.
Evet. Evet.
Şimdi e, mesela hani, e, hani hayatta da öyledir. Bir şey tek değildir. Böyle karışıktır. Her şeyden biraz vardır. Mesela duygu durumunuz. O gün mutlusunuzdur ama bir yandan kafanızda sizi mutsuz eden, canınızı sıkan şeyler de vardır. Hani her şey bir aradadır hayatta.
Hı hı.
Bu alerjide de biraz öyle. Ben hastalarımızın kulak burun boğaza gitmelerini de çok önemsiyorum. Ben kendim de hep yönlendiriyorum.
Evet.
Çünkü bir kişi sadece alerjik olmuyor. Aynı zamanda bazen sinüziti olabiliyor, otiti olabiliyor, işte burnunda kemik eğriliği olabiliyor, işte burada başka şeyler olabiliyor. Bunlar da tespit edilip gerekli tedavilerinin yapılması gerekiyor.
Mutlaka.
Öbür türlü mesela çok ciddi kemik eğriliği olan bir hastamıza ilaç tedavisi verdiğimizde sınırlı fayda sağladığında sağlayacaktır. O zaman biz işte siz ilaç tedavisine iyi yanıt vermiyorsunuz, aa size aşı yapalım diyebiliriz.
Evet.
Onun için halbuki gerekli değil. Aşı yapsanız da çünkü yanıt alacaksınız. Çünkü orada mekanik de bir sorun var.
Hı hı. Evet.
O yüzden bu gidişinizin anlamlı olduğunu düşünüyorum. Orada sanırım ameliyat mı önerildi size?
Hı hı. Orada e, ufak bir operasyon geçirmem gerekti.
Hmm.
Herhalde soluk almamla ilgili bir şeyden burundan. E, yani olmadı.
Hı hı.
Ufak bir operasyon da olsa olmadı.
Onu tekrar şey kısmında gönderebiliriz.
Evet. Tekrar.
Peki şimdi biz sizle polen takvimini konuştuk.
Evet.
Siz kullanıyor musunuz Melih Bey?
Evet.
Bakıyor musunuz?
Ben valla bayağı e, sizden sonra neredeyse her gün diyeyim en az haftada bir mutlaka bakıyorum.
Bakıyoruz.
Ama bu Ankara'nın özelinde olması gerçekten e, beni üzdü. Ben bir mesleğim var.
Yani olması lazım değil mi?
E, evet, başka yerlere de gideceğim. Keşke daha yoğun, yoğun hani her bölge bölgede olsa en azından. Mesela buradan bir Karadeniz'e gittiğinizde orada olsa bir Marmara bölgesinde bölgesi ve en azından iki üç ili kapsayan bir üniversite olarak bir çalışma yapısı aslında çok güzel olur.
Hı hı. Evet, evet. Bunun aslında bir ülke stratejisi olarak olması lazım.
Evet, evet, kesinlikle.
Aslında bu işin ilki İzmir'de bir proje olarak başladı.
Ha,
Bursa'da vardı. Ee, şu anda aktif değiller onlar ama aslında geçen sene falan sayım ölçüm İzmir yapmış mesela.
hmm, evet.
Bu sene hani bilemiyorum koşullarını, koşullarla ilgili olduğunu düşünüyorum ama çok değerli çalışmaları var.
Hmm,
Buradaki esas mesaj muhakkak bunun bölgesel, en azından her bölgede bir iki ili kapsayacak şekilde gerçekten yapılması lazım.
mutlaka. Evet.
İnanın bakın tanıdan tutun, yani hekimin tanısını yönlendiriyor.
Evet. Tabii yardımcı oluyor.
Yani mesela ben ondan şüphelenip koymasam panele ben de sizi negatif bulacaktım.
Evet. Evet, olabilir.
Çünkü sizin sadece e, selvi poleniniz pozitifti.
Hı hı.
Mesela çay, bazı hastalarımızın böyle hem ağaç polenleri pozitif oluyor hem de e, çayır polenleri pozitif oluyor.
Hı. Evet.
Esas saman nezlesinin Türkiye'deki ana nedeni. Sizin öyle de değil. Selvi koymasaydık ha Allah Allah ne oluyor acaba deyip gönderecektik.
Sadece. Evet.
Hani bize de çok yardımcı oluyor.
Şüphede kalacaktım yani.
E, korunma yönlerinden de çok yardımcı.
Hı hı.
Mesela polen sayısının yükseldiği dönemde hastalarımız hani dışarı çıkma saatleri vesaire, ilaçlarını başlama gibi, e, daha yararlı olacaktır.
Yavaş yavaş ilaç veya evet korunmalarla.
Peki ne yaptınız?
Ben öyle.
Hani korunma anlamında neler yapabildiniz? Hani her şey yapılamayabiliyor.
Ya tabii ki şimdi evet.
Çünkü çalışıyorsunuz bir yandan, tam dışarıda olduğumuz saatler.
Evet, şimdi tabii ki çalıştığım yerde o gün sizle de paylaşmıştım.
Neler yapabildiniz?
Çalıştığım yerde de ağaç yoğun bir ortamda çalışıyorum açıkçası.
Hı hı.
Binanın içinde de olsa dışarıya gelip giderken sürekli veya hava aldığımızda mutlaka temas ediyoruz. Yani polenlenmenin çok aldığı dönemde.
Hı hı.
Dediğim gibi dışarıda spor yapıyorum, orada da aynı şekilde orayı da değiştiremiyorum. Ama hani en azından o dönemler geldiğinde yine sizle görüşerek de bir yandan hani ilacı belki erken tedaviye erkenden başlayıp ona göre semptomları azaltmak maksadıyla bu şekilde bir şey başlayabiliriz diye düşünüyorum açıkçası.
Hı hı. Evet. Evet.
Yani o şekilde düşünüyorum.
Evet. Tedavi olarak da, e, iki temel grup ilacımız var aslında. Antihistaminik, yani halk arasında alerji hapı olarak bilinen ilaçlar, beş altı çeşidi var ülkemizde ve çok da etkili ilaçlar.
Alerji ilacı. Hı hı.
E, onları kullanabiliyoruz. Genelde şikayetleri böyle daha hafif olan vakalarda veya burun akıntısı, hapşurma ön planda, göz kaşıntısı ön plandaysa biraz daha antihistaminiği seçiyoruz. Ama, e, en etkili ilaç grubu kortizonlu burun spreyleri. O da özellikle bu alerjik iltihabı çok iyi baskılıyor. O yüzden de şikayetleri belirgin olan, e, burun tıkanıklığı ön planda olan hastalarımızda da genelde ilk tercihimiz kortizonlu burun spreyi oluyor.
Hı hı. Evet.
Kortizondan ürkmemek gerekiyor. Burun spreyleri emniyetli ilaçlar. Hani özel bir kullanım yöntemi var. E, o kullanıma dikkat ettiğimiz müddetçe de ciddi hiçbir yan etki görmüyoruz. O ağızdan alınan kortizon haplar gibi.
Güzel.
E, gebe hastalarımız bile, e, doktor kontrolünde kullanarak hani emniyetli sonuçlarla bebeklerini sağlıklı dünyaya getirebiliyorlar. Siz hangisini kullandınız?
Ben e, normal yine alerji ilacı başlamıştı o zaman doktorumuz. Aynı zamanda şu spreyi de kullan diye bir sprey, e, o da sanırım kortizonlu bir ilaçtı. Onu da kullandım. Hani e, bizde tabii kulaktan dolma bazı şeyler olabiliyor. Eşim de sağlıkçı. Şimdi beş gün kullanıp bırakılan bazı ilaçlar var.
Hı hı.
Bazıları sürekli kullanılabiliyor. Ben ilk başta özellikle bir beş gün kullanıp bırakmıştım bu kulaktan dolma duy- şeyle, e, duymalarla. Ondan sonrasında e, tekrar semptomlarım artmaya başladı. Yani sadece ilaçla baskılanmamıştı yani o dönemde.
Hı.
iki sene öncesinden bahsediyorum.
Hı hı.
Daha sonrasında doktora gittiğimizde bunu bırakmaman gerekiyor diye tekrar uyarıda bulundu.
Hı.
Biz anlamamışız tam olarak.
O zaman şimdi çok güzel bir noktaya değindiniz. Kortizonlu burun spreylerinin yanı sıra bazen çok nadiren Burnu çok tıkalı olan hastalarımızda çabuk açılsın burnu diye dekonjestan dediğimiz bu tıkanıklığı çabuk açan ve ama sadece o işe yarayan bir ilaç grubu var.
Hı hı. Hı hı.
Onlar beş günü geçmemeli.
Evet.
Geçerse kesildiğinde rebound etki dediğimiz tekrardan daha fazla şikayet ortaya çıkıyor. Biz hani onu dediğim gibi ben hani neredeyse hiç reçete etmiyorum. E, çok tıkanıklığı varsa işte bir gün iki gün bazen kullanabiliyoruz ama o kadar. Ama esas tedavisi değil alerjik nezlenin.
Evet.
Alerjik rinitte, nezlede tedavide orada alerjiyi oluşturan iltihap hücrelerini baskılayacak bir ilaca ihtiyaç var.
Hı hı.
Kortizonlu burun spreyleri bunu sağlıyor ve e, kesmeden kullanmak gerekiyor başlayınca ve özellikle polen düzeyi orta ve yüksek, alerjik olduğunuz polenin düzeyi orta ve yüksek seviyeye geldiyse yakınmalarınızı kontrol eden dozu hiç düşürmemek gerekiyor.
Evet.
Aynen o dozda polen seviyesi yüksekken gidip devam etmek gerekiyor.
Etmek gerekiyor. Evet.
Düşmeye başlayınca dozu düşmeyi ve sonra da kesmeyi düşünüyoruz. Ama iyi olduğumuz dönemde polen sayısı da orta ya da yüksek düzeyde ilaçlarımızı kesmiyoruz. O kortizonlu burun spreylerini düzenli kullanmamız gerekiyor.
Evet.
Sizin özelinizde siz geldiğinizde yoktu ama daha sonra ülkemize de geldi. Bir e, selviye aşı yapılabiliyor.
Evet, bahsetmiştiniz.
Böyle bir seçenek var. E, onu ama her kişinin kişi özelinde düşündüğümüz bir tedavi. Sizin bana sormak istediğiniz bir şey var mı?
Valla onun haricinde yani bu aşıyı peki önerir misiniz? Veya hangi hastalarınıza önerirsiniz? Mesela bana önerir misiniz?
E, şimdi aşıyı, e, çayır poleni aşısı özelinde özellikle sizin yok alerjiniz ama e, yakınmaları uzun sürüyorsa kişilerin veya e, belli bir periyotta ama ilaçlarla kontrol altına alamıyorsak genellikle e, öneriyoruz.
Evet.
Çünkü bazı hastalarımızda gerçekten çok yoğun şikayet oluyor. Süresi çok uzun olmayabilir ama hastamız da talep ederse, kabul ederse birlikte konuşuyoruz, birlikte karar alıyoruz. Çünkü biraz meşakkatli bir tedavi. Önce haftalık başlanıp doz yükseltiliyor. Sonra ayda bir, dört haftada bir yapılıyor. En az üç yıl veriyoruz tedaviyi. Dolayısıyla beraber işbirliğiyle götürdüğümüz bir şey oluyor. Selvi özelinde de şimdi aşı var ve dolayısıyla skorlarla takip ediyoruz hastalarımızı. O skorlamalarda ilaç tedavisine rağmen skorları yüksekse hastalarımızda düşünebiliyoruz.
Yani.
Karşılıklı önümüze koyup neyimiz var, neyimiz yok bakıp ne bekliyoruz, ne kaybederiz sonrası.
Evet. Takip sonrası karar yani. Evet.
Beklediğimiz yararda e, tolerans gelişmesi sağlanıyor. Yani size sürekli tekrarlayarak artan dozda alerji, o, alerjik olduğunuz polen verildiğinde Buna karşı tolerans geliştirmeniz bekleniyor.
Evet. Vücut alışmış oluyor.
Bu vücut alışmış oluyor. Bunun manası da gerçekten polenle karşılaştığınız dönemde de daha az şikayetinizin olmasını bekliyoruz.
Hmm.
Bu sebeple de daha az ilaç kullanımı olmasını bekliyoruz. Bir de astım gelişimine ve yeni alerjen duyarlılığının gelişimine karşı koruyucu olduğunu yayınlar gösteriyor.
Evet.
Sizin özelinizde de bakacağız.
Hı hı.
Hani şu anda ben de bilmiyorum cevabı.
Tabii takip edeceğiz. Aynen. <chuckles>
Takibinize göre her hastada asla önermiyoruz.
Hı hı.
Dediğim koşulları sağlayan e, hastalarımızda e, kullanabiliyoruz.
Tamam.
O zaman başka sorunuz var mı?
Başka sorum yok. Çok teşekkürler hocam.
Tamam.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Hı hı.
Umuyorum hastalarımıza, sizin gibi yakınması olan hastalarımıza yardımcı olacaktır bu söyledikleriniz, yol gösterecektir.
İnşallah. Evet.
Sizin de yolculuğunuz kolay gelsin. Ben de bu yolculukta yanınızdayım.
<chuckles> Çok teşekkürler.
Alerji bir yol hikayesi.
Her zaman, her zaman desteğinizi hissediyoruz.
Dolayısıyla çok ben de teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Bir yol hikayesiydi. Sizinle üçüncü yol hikayemizi tamamlamış olduk. Ben izleyenlerimize bizi takip ettikleri için teşekkür ediyorum. Bir başka yol hikayesinde görüşmek üzere.